Bugün size bir köyde geçen, gerçek adaletin ne demek olduğunu anlatan kısa ama çok derin bir hikaye getirdim. Cahil sanılan bir adamın bütün köye nasıl ders verdiğini izlemeye hazır olun. Çünkü bazen haklı olan en sessiz olandır. Bir zamanlar uzak bir köyde herkesin cahil Hak dediği bir adam yaşardı. Aslında adı Hakkı'ydı ama insanlar ona böyle hitap ederdi. Çünkü ne okuma yazma bilirdi ne de dünyadan pek haberi vardı. Yine de her zaman doğruluğu savunur, haksızlığa uğrayanların yanında yer alırdı. Bir gün köyün en zengin adamı Kerim Ağa, fakir bir köylüye borç vermişti. Vade dolduğunda borcunu faiziyle geri istedi. Köylü ise çaresizce, "Ben yalnızca ana parayı ödeyebilirim. Fazlasını verecek gücüm yok," dedi. Kerim Ağa ise, "Ödemezsen evine el koyarım," diyerek tehdit etti. Durum karşısında ne yapacağını bilemeyen köylü, köyün ileri gelenlerinden birine gidip derdini anlattı. O da meseleyi çözmek için köyde bir toplantı yapılmasını önerdi. Toplantıya köyün bilge hocası, muhtarı ve halk katıldı. Fakat en dikkat çekici kişi Cahil Hak'tı. Hoca, "Faiz dinen helal değildir," dedi. Muhtar ise, "Ama adam borcu kabul etmiş, kanun gereği ödemeli," diye karşılık verdi. Herkes konuşurken Cahil Hak sessizce dinliyordu. Sonunda öne çıktı ve gülümseyerek konuştu.
Ben cahilim, okumam yazmam yok ama bildiğim bir şey var. Bir gün bir köpek aç bir kurdun karşısına geçmiş ve ona demiş ki, "Ey kurt, neden bizim gibi sadık ve huzurlu değilsin? Aç kalmamak için bizim gibi insanlara hizmet et." Kurt cevap vermiş, "Siz insanlara hizmet ederek karın doyuruyorsunuz ama boynunuzda tasma var. Ben aç kalırım ama tasmayı kabul etmem."
Herkes şaşkınlıkla ona baktı. Cahil Hak devam etti.
Bu fakir adam borcunu ödemek istiyor ama boynuna tasma takılmasını istemiyor. Borç borçtur, ödenmelidir ama insanın şerefini ve onurunu elinden alacak bir şekilde değil.
Sonra Kerim Ağa'ya döndü. "Sen de köyün en zenginisin. Ana parayı al, hakkını al ama fazlasını isteme. Çünkü bir gün senin de adaletin terazisine ihtiyacın olabilir." Sözler üzerine köylüler birbirine baktı. Bilge başını sallayarak, bazen en büyük dersleri en bilge bildiklerimiz değil, kalbi temiz olanlar verir.
Kerim Ağa bir süre düşündü, sonra gülümsedi. Tamam, parayı alırım, fazlasını istemem. O günden sonra köyde herkes cahil Hak'a daha büyük bir saygıyla bakmaya başladı. Okumamıştı belki ama kalbiyle görüyordu. Bazen hakikati görebilmek için yalnızca akla değil, vicdana da ihtiyaç vardı. Gördüğünüz gibi, cahillik bazen akılsızlık değil, hayatın okuluna kayıtlı olmaktır. Ve adalet sadece kanunla değil, vicdanla da ölçülür. Unutmayın, sustuğunuz yerde yanlışlar çoğalır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.